CHP Edirne Milletvekili Okan Gaytancıoğlu, deprem bölgesinden biri olan Hatay'ın Defne ilçesine bağlı Hancağız Mahallesi'ndeki üreticilerin sorunlarını dinledi. Gaytancıoğlu, Hancağız Mahallesi'ndeki ahırları yıkılan üreticilerle konuştu. Üreticilere bedava yem desteği sağlanması gerektiğini ifade eden Gaytancıoğlu, üreticilerin yem desteği sayesinde göç etmelerinin önüne geçilebileceğini dile getirdi.
Depremde sadece binalar yıkılmadı, hayvanların barındığı ahırlar da yıkıldı. Yanda bir ahırımız var, dümdüz oldu. Samanları koyduğumuz, yemleri koyduğumuz yerde maalesef yıkıldı.
Ya bu konuda biz canımızı kurtardıktan sonra ilk önce hayvanlarımıza baktık. Ahırlarımız yıkık durumdaydı. Samanlarımız su altında kaldı. Yağmurdan dolayı hayvanların barınacağı bir yer kalmadı. Bunun üstüne kimse bize bir şey demeyince devlet kanadından hayvanları çok ucuza satmak zorunda kaldık. Yem desteği olmadı. Bu yüzden köylü mağdur bir şekilde hayvanları çok çok ucuza sattı. Kalan besiciler de süt fiyatlarının çok düşük olmasından dolayı yem fiyatları da afaki derecelere yükseldi. Kara borsaya düştü. 155 lira olan yem çuvalı 300-350 lira bandına yükseldi. Panik satışlardan dolayı çok mağdur olduk ve şimdi ne yapacağımızı biz de bilmiyoruz. Hayvan alacak paramız da kalmadı, ahır kuracak paramız da kalmadı. Bu konuda yardımlarınızı bekliyoruz Sayın Vekilim.
Ya burada yapılması gereken aslında şuydu. Biz devletiz, merak etmeyin. Sizin hayvanınızı alıyoruz, destek veriyoruz, hatta size yem veriyoruz demesi gerekiyordu. Yem vermeye çalıştılar ama geç kaldılar.
Evet, çok geç kalındı, çok az verildi.
Çok geç kaldılar. Evet.
Yani hayvan sayısına istinaden çok az yem gelince mecbur satmak durumunda kaldık ve şimdi ne yapacağımızı biz de bilmiyoruz.
Çok az verildi değil mi? Evet. Peki bu ahırı nasıl yapacaksınız?
İşte zaten kafamızdaki soru da bu.
Burada da bir destek yok.
Mera yok. Tamamen kapalı sistem, ahır sistemi, bağlı sisteme bağlı olarak besleniyor hayvanlar içerilerde.
Evet. Hı hı.
Mera olmadığı için de sürekli yem desteğine dışarıdan yem ihtiyacımız var.
Kısa vadede yem desteği, bedava yem desteği buradaki insanları buraya bağlayacaktır.